Arkadaşlar yine bir yolculuktayız. Bir eve doğru ilerliyoruz şu an. Değişik şeylerin yaşandığı. Bir adamla röportaj yapacağız. Bir konuşma yapacağız adamla. Yani bu adam biraz garip, şimdiden söyleyeyim ben size arkadaşlar. Adamın bir sorunu var. Ayağı kırıldığından beri alçıda arkadaşlar. Yani ne zaman kırıldı bilmiyorum. Sürekli alçıda yani. Konuşmamıza, şeyimize göre böyle, yaptığımız konuşmaya göre. Oraya doğru ilerliyoruz. O evde neler yaşandı, neler oldu, bunların hepsini konuşacağız birazdan. Ama şimdiden söyleyeyim, adam ruhsal sorunlar çekiyor. Psikolojisi bozuk yani. O yüzden biraz dikkatli olacağız. Ardından da başka bir yere gideceğiz arkadaşlar. Orada çekimlere devam edeceğiz. Bir arkadaşımız ayarladı bize bu röportaj konuşmasını. İşte yani adamla buluşmayı ayarladı. Onunla bir röportaj konuşması yapacağız. Onun hayatına göre biraz sorular soracağız. Onun için şu an ilerliyoruz bakalım. Geldiğimizde kayda devam edeceğiz. İnşallah başımıza bir şey gelmez. Adam çok kötü şeyler yaşamış. Bu yüzden çok dikkatli olmalıyız. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Şuradan gireceğiz. Kimse var mı? İçeriye bir girelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik. Kimse yok mu acaba? Kimse yok mu? Selamun aleyküm.
Aleykümselam kardeşim.
Gerçekten sizi görmek için çok uzun zamandır yoldayız. Sizinle bir konuşma yapacağız. Siz pek kapıya çıkamadınız ayağınızdan dolayı sanırım.
18 yıldır ayağımı kullanamıyorum.
Anladım beyefendi. Geçmiş olsun tekrar. Benim sizle bir röportaj yapmak istiyoruz. Yani hem bunu yayınlamak amacıyla hem
Evet.
bilgilenmek için sizin hayatınızı falan. Duyduğumuza göre bu evde değişik şeyler olmuş. Değişik aktiviteler.
Evet.
Yani bu şekilde devam etmiş sanırım süreç.
Aynen.
Şuraya oturabilir miyim bu arada?
Otur kardeşim benim, otur.
Eyvallah, sağ olun. Şunları ben alayım buradan. Şimdi beyefendi.
Sigara içer misin kardeşim?
İçerim, olur.
Buyurun.
Teşekkürler. Yani benim size sormak istediğim birkaç soru var. Biz ekipçe bunları derledik. Siz de izin verirseniz sormak istiyoruz.
Sor bakalım.
Benim size ilk sorum, ayağınız nasıl bu hale geldi?
Evet kardeşim, işte bundan 18 yıl önce akşam evimde yatarken bir anda garip garip sesler geldi.
Çok rüzgar mı esiyor? Ne oluyor? Kapı gıcırdıyor. Neyse, devam edin siz.
Bu evde garip olaylar oluyor. Benim psikoloji gitti.
Anlıyorum. Siz devam edin. 18 yıl önce diyordunuz. Fırtına, sesler duydum diyordunuz.
İşte gece oldu, saat 3 civarı falan. Birden yataktan kalktım. Şeyler çıktı. Rüzgar müzgar çıktı. İşte kardeşim oradan Sonra işte ben dışarı doğru bir bakayım dedim.
Ya, anladım.
Tüfeğimi aldım. Gidiyorum. Ondan sonra zaten ben bilmiyorum. Gerisine bir baktım hastanede buldum kendimi.
Şey dediler, bayılmış falan demişler, öyle bir şeyler duyduk. Bacağınız kan içindeymiş, bize anlatılana göre tabii ben bilmiyorum, sizden duymak için geldik.
Evet. Vallahi en son beni ormanda bulmuşlar kardeşim.
Ha.
Ben de bilmiyorum. En başta çok garip olaylar yaşadım ya.
Ya anladım yani hayatınız zor geçmiş anladığım kadarıyla bu olaylarla ama bu şeyler, sesler dediniz, evde duydum, dışarı çıktım dediniz. Çok garip olaylar gerçekten. Vallahi yaşamak lazım gerçeği öğrenmek için.
Vallahi. Her gece saat 3'te yine sesler duymaya başlıyorum.
Peki anladım.
Duyuyorum yani.
Bu saatlerde olmuyordur inşallah.
Yok bu saatte sıkıntı yok da. Gece gelmenizi tavsiye ederim. Bir gelin bir ben de bir şey yapın.
Geliriz gece de biz size gece de size bir röportaj yaparız.
Yanıma gelin.
İkinci soruma geçiyorum o zaman ben.
Sor kardeşim.
Buraya nasıl yerleştiniz? Sürekli burada mıydınız yoksa bir şey mi yaşandı da buraya gelmeyi tercih ettiniz?
Vallahi kardeşim ben işte buralarda yaşıyordum normalde. İşte o olaydan sonra burayı terk edemedim. Nasıl olduysa artık o olaydan sonra hep burada evde hapis kaldım.
Anladım.
Vallahi bir 10 yıldır falan bu evdeyim.
Yani bu olaylar garip. O ses ne lan? Bakayım mı ben?
Bak bakayım kardeşim.
Biri duvarı mı çalıyor?
Ne oluyor lan?
Kapıyı mı? Kim o? Kimse var mı? Buradan geldi ama ses. Kimse yok vallahi ya. Ne oluyor lan?
Kardeşim.
Bir sesler oluyor ama kim geldi ya?
Geldiler ya. O günkü şey bunlar. Aynı adamlar. Aynı adam.
Değişik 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 vurma sesleri geliyor duvarlara.
Aynı adam bunlar.
Allah Allah.
Dikkat et kardeşim benim. Dikkat et.
Ediyorum da. Bir zarar verirler mi? Bir şey olur mu ya?
O günden sonra işte ayak böyle oldu. Dikkat et.
Gidin buradan. Git kardeşim.
Gidelim mi biz?
Gidin buradan. Geldi.
Tamam, gidelim biz.
Yine geldi.
Biz gidelim. Arkadaşlar maalesef evden çıktıktan sonra videoya devam edemedim. Bir talihsizlik yaşadım çünkü kameram yere düştü. O yüzden devamını getiremedim. Hemen alıp oradan uzaklaştık. Devamını burada söylüyorum. Yani devamı gelecek böyle videoların. Şimdilik takipte kalmayı, abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu konuştuğumuz arkadaşla bir günde gece olayların tam yaşandığı saatte konuşmayı planlıyoruz. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.